Selamlar, merhabalar. Bugün e, Pokemon T C G'nin Towering Heights tema deck'ini inceleyeceğiz. İçinden neler çıktığını. Atahan'da bunun fizikseli var. O videosunu çekmiş. İçinde hangi kartlar var, nasıl bir deste, neler çıkıyor, oynanış şekli nasıl, bunlardan bahsedeceğiz.
Evet, o zaman oynatıyorum videoyu.
Aynen. Ana Pokemon'u Groudon zaten. Deck'in. İçinde bir tane Holo Groudon var.
Damage counter'lar çıkıyor.
Hmm.
Onlar görselde yok.
Aynen.
Ee, oyunun oynanışlarına bağlı kullanım kılavuzu çıkıyor kutudan.
Bir tek bu yok yani. Hı hı. Aynen.
Bir adet de kod, kod evet, kod çıkıyor.
Bir oyun, oyun modu gibi bir şey çıkıyor. Kod da çıkıyor tabii. Böyle coin'i var. Bu Groudon deck olduğu için Groudon'un coin'i var. Coin bu şekilde Atahan göstermiş. Bayağı tatlı bir şey.
Evet. <laughs>
<laughs> Passimian'dı değil mi bu? Aynen.
Evet.
Bu tank bir Pokemon. İşe yarıyor. Kart da çektiriyor. Zaman da kazandırıyor.
Genelde maça onunla başladığımda güzel ilerliyor maç.
Çok güzel bir aynen.
Elimde eğer başka V falan eklemediysem ki ekliyorum.
Hı hı. Bu tabii düz tema deck versiyonu da işte Tympole evrimleşmeleri var.
Hı hı. Tympole sonda e, burada trainer kartımız var.
Aa,
Son evrimine geldiğinde de her istediğinde bir sonraki elde çekeceğin kartı tercih edebiliyorsun, ne olduğunu istediğin hiç fark etmiyor.
evet. Oo, ben onu bilmiyordum. O çok iyiymiş.
Hı hı. Pokemon Communication da bayağı hayat kurtarıcı bir supporter kartı.
Hizmet Aynen, Pokemon aratıyor. Pokemon aratan, kart çektiren supporter item kartları var. Throw da yine bir tankımsı.
Hı hı.
E, sonra çiftleri var. Her deck'te olduğu gibi tema decklerinde yani.
Düzgün karamamışım, kusura bakmayın dostlar. Hau da tatlı bir kart.
Aa, çok işe yarıyor.
Evet.
Aynen. Direkt üç kart çok iyi oluyor. İşte Fighting deste zaten. Evil çok iyi. Garchomp olduğunda bence hatta Groudon'dan bile güçlü geliyor bana bu destede.
Evet, kesinlikle. Groudon'un canı da az. Hani bunu böyle klasik bir şekilde oynadığımda aslında bazen can çekişiyorum. Elim kötü gelirse.
Aynen. Sonra bir tane daha supporter kart. Aynen, Garchomp. Acayip ya.
Garchomp ability'si
Sen vuruyor ve eğer ability'si de oh, inanılmaz bir şey ya. Yani seksen artı seksen artı seksen vurma potansiyeli olan bir kart. Normalde zaten seksen vuruyor ve bir enerji çöpe atarsan seksen daha vuruyor ve eğer senin elinde daha fazla prize kart varsa rakibinden seksen daha vuruyor.
hı hı. Hayat kurtarıcı bir kart.
İnanılmaz bir kart. Aynen. Gerçekten V olsa olur yani. Hatta bazı V'lerden iyi resmen.
Evet evet.
Kart çok güzel.
Elimdeki, elimdeki şu an bugün trade'lediğim Lucario'dan iyi aslında baktığında. Evrimleştiğinde.
Ha, aynen.
Garchomp destede gerçekten iş yapıyor. Çok güzel. Mew var.
Mew da bench'ten de vurabiliyor diyebiliyorum.
Hı hı.
Aktif mi olması gerekiyordu tam hatırlamıyorum ama bench'ten de vuruyordu galiba. Ee, karşı takımın bench'ine aktif Pokemon'la on on seçiyorsunuz.
Hı hı.
üç Pokemon'a vurduruyor.
Hı hı. E, koruyor. Bench'te olduğu zaman bütün bench'teki Pokemon'ları. Ability'si yani. Ha, bu da tatlı. Sonra Groudon var.
Holo bir kartımız.
Groudon da iyi ama. Aynen, bu Holo çok tatlı. Bir tane Holo Groudon, bir tane Holo olmayan düz Groudon var.
Evet.
Ama genelde tema destelerinde de öyle oluyor.
Bu dediğim evrimleşmiş hali.
Aynen. Hı hı.
Neyindi? Ee, bir dakika.
Ee, Tympole.
Timpol.
Tympole sonra aynen Palpitoad, sonra Seismitoad oluyor.
Pimpol.
Bu oluyor.
Evet.
Bu da güçlü. dört enerji ama işte yarıyor.
Bir el sonrasına istediğiniz kartı seçebiliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Çok enerji takmadan da bench'te durduğunda yapabiliyordun sanırım onu.
Hı hı. Ability'sinden.
Hı hı.
Yani çok iyi. Cynthia acayip zaten.
Evet, altı kart seçtiriyor.
Çok işe yarıyor.
Shuffle diyordu ki.
Hı. Yine Garchomp yapman için iki tane şey var. Garchomp'un var.
Evet.
Ee, özel enerji kartı var. Yani Holosuz Groudon.
Holo olmayan Groudon.
Aynen.
Tekrar sanırım başa geldik.
Yani diğer sonra çiftleri var. Ya da başa geldik.
Hı hı. Arkadaşlar bir de satın aldığınız ürünü böyle bir büyük kutusu var. İçinden plastik bir yine kutu içinde diğer küçük parçaları çıkıyor. Oyun matımız mevcut iki kişilik. Kural kılavuzu var içinde.
Evet.
Ee, G X kart tag'i var. Ee, damage counter'ları çıkıyor ama onları görsele koymadım. Minik kartonlar onlar. on, yirmi, otuz, kırk, elli diye hasar puanları var.
Bence alabilirsiniz. Online'da da kullanabiliyorsunuz zaten.
Evet.
O açıdan da çok iyi. Ve bundan sonra e, Groudon'dan sonra Mewtwo ve Zeraora destesini de aynı şekilde kutu açılışı ve, e, yapacağız ve anlatacağız. Bundan sonraki videolarda da öyle. Yine like, abone lütfen.
Evet.
E, yardırmaca.
Eksik etmeyin. <laughs> O zaman görüşürüz diyoruz tekrardan.
Aynen. <chuckles> Ediyoruz. Aynen. Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.